Selam dostlar. Bu videodaki konumuz Osmanlı tarihinde çok tartışmalı bir padişah olan Sultan II. Abdülhamit olacak. Konuyu tarafsız bir şekilde ve yorum katmadan sizlere anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler diliyorum. Hazırsanız başlayalım. Şehzade Abdülhamit, Sultan Abdülmecit ile Trimüjgan Kadın Efendi'nin oğlu olarak 21 Eylül 1842 tarihinde dünyaya geldi. Abdülhamit taht sırasında gerilerde bulunuyor ve tahta çıkma olasılığına kendisi tarafından da çok ihtimal verilmiyordu. Şehzadeliği döneminde pek ortalıkta görünmemiş, ticaretle ilgilenmiş, Rum bankeri Yorgo Zarifi aracılığıyla da hatırı sayılır derecede zenginleşmişti. Amcası Sultan Abdülaziz ile birlikte Avrupa gezilerine katılmıştı. Osmanlı Devleti'nde uzun yıllardır bir anayasaya dayalı meclis denetiminde meşrutiyet yönetimi arzulanmaktaydı. Bu amaç doğrultusunda Mithat Paşa önderliğindeki grup Abdülhamid'in amcası Sultan Abdülaziz'i tahttan indirmiş, yerine Şehzade Murat'ı getirmişlerdi. Sultan Abdülaziz tahttan indirildikten bir süre sonra bilekleri kesilmiş halde ölü olarak bulundu. Buna bir intihar dense de Sultan Abdülaziz'in öldürüldüğü neredeyse kesindi. Bu olaya çok sinirlenen Abdülaziz'in kayınbiraderi Çerkes Hasan, Mithat Paşa'nın konağında yapılan hükümet toplantısını basarak 5 kişiyi kurşunlayarak öldürdü. Yeni tahta çıkmış olan Sultan Murat tüm bu olayların etkisiyle derin bir bunalıma girmiş ve tahta çıkışından sadece 93 gün sonra akli dengesinin kaybolduğu gerekçesiyle tahttan indirilmişti. Sultan Murad'ı tahta çıkaran ekip, Kanuni Esasi adlı anayasayı ve Meclis-i Mebusan'ı ilan etmesi şartı ile 31 Ağustos 1876'da Şehzade Abdülhamid'i tahta çıkardılar. Ancak Abdülhamid'in padişahlığının geçici olduğu ilan edilmiş, 5. Murat iyileştiğinde tahtı tekrar ona bırakacağı üzerinde mutabakata varılmıştı. Fakat daha sonra bu mümkün olmayacak, Sultan Murat iyileşmeyecek, sağlığını tekrar kazandığı iddiaları üzerine Abdülhamit tarafından muayene ettirilecek ve Sultan Murad'ın iyileşmediği ve iyileşmesinin mümkün görülmediği yönünde rapor alınacaktı. Sultan II. Abdülhamit tahta çıktığında Osmanlı Devleti oldukça bunalımlı günler geçirmekteydi. Abdülhamit tahta çıktığında kendisinden istendiği gibi Kanuni Esasi ve Meclisi Mebusan'ı ilan etti. Ve böylece birinci Meşrutiyet dönemi başlamış oluyordu.
Fakat Abdülhamit, Mithat Paşa ekibinin hazırladığı anayasa olan Kanuni Esasi'de bazı değişiklikler yaptırmış, her ne kadar rejim meşrutiyete dayalı hükümet şekli olsa da asıl güç yine padişahta bırakılmıştı. Kanuni Esasiye'ye göre padişahın Meclisi Mebusan'ın yaptığı kanunları veto ve meclisi fesih hakları bulunmaktaydı. Sultan Abdülhamid'in tahta çıkmasının üzerinden henüz yaklaşık bir yıl geçmişti ki 93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı patlak verdi. Bu savaşta Osmanlı Devleti ağır bir yenilgi aldı, Ruslar Yeşilköy'e kadar ilerledi, İstanbul tehdit altındaydı. Bunun üzerine Osmanlı Devleti barış talebinde bulundu ve şartları Osmanlı açısından hayli ağır olan Ayastefanos isimli antlaşma imzalandı. Ancak Avrupalı büyük devletler bu antlaşma ile Rusların güçlenmesinden ve sıcak denizlere ineceğinden endişelenerek antlaşmaya müdahil oldular ve Osmanlı açısından Ayastefanos'a göre daha ılımlı olan Berlin Antlaşması imzalandı. Her ne kadar antlaşma yumuşatılmış olsa da Osmanlı Devleti hem çok fazla toprak kaybetmiş hem yüklü savaş tazminatı ödemek zorunda kalmış ve küçük düşmüştü. İngiltere, Ayastefanos Antlaşması'nın yumuşatılmasındaki rolü karşılığında Osmanlı'dan Kıbrıs adasını istedi. Abdülhamit ilk başta bunu kabul etmedi. Fakat İngiltere kabul edilmemesi durumunda adayı savaşarak alacağını bildirmesi üzerine Abdülhamit adanın mülkiyetinin Osmanlı'da kalması şartıyla yönetiminin geçici olarak İngiltere'ye bırakılmasını onayladı ve Kıbrıs savaşsız bir şekilde İngilizlere bırakıldı. Her ne kadar geçici olacağı söylenmişse de Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere Kıbrıs'ı resmen ilhak ettiğini ilan edecekti. Sultan Abdülhamit, Rus Savaşı'ndaki yenilginin sorumlusu olarak gördüğü meclisi 14 Şubat 1878'de Kanuni Esasi'nin kendisine verdiği yetkiye dayanarak feshetti ve İttihat ve Terakki'nin kendisini 1908 yılında ikinci meşrutiyete zorlamasına kadar da bir daha toplamadı. Abdülhamit meclisi feshetmişti fakat Kanuni Esasi'ye dokunmadı ve anayasa yürürlükte kaldı. Yönetimi boyunca aldığı kararları da Kanuni Esasi'ye dayandırmıştır. Sultan Abdülhamit, Bağdat Demiryolu ve Hicaz Demiryolu isimli iki önemli demiryolu ve telgraf hatları inşa ettirdi. Bu projeler Almanlar tarafından yapılmıştır. Ayrıca Sultan Abdülhamit eğitim alanında da önemli reformlar yaptı ve döneminde hukuk, sanat, ticaret, inşaat mühendisliği, veteriner, gümrük, tarım ve dil okulları dahil olmak üzere birçok mesleki okul kuruldu. Osmanlı Devleti'nin ekonomisi batık haldeydi ve dış borçlar artık ödenemez duruma gelmişti. Bu durum üzerine Osmanlı'dan alacaklı büyük devletlerin isteğiyle Duyunu Umumiye İdaresi kuruldu. Bu idarenin görevi Osmanlı'nın vergilerini toplamak, dış borçların ödeme dengesini sağlamak ve devlet ekonomisini idare etmekti. Duyun-u Umumiye'nin yönetimi alacaklı devletler tarafından sağlanıyor ve bu şekilde Osmanlı'nın ekonomi yönetimi yabancı devletlere geçmiş oluyordu.
Sultan Abdülhamid'i tahta çıkaran grup aynı zamanda kendisinden önceki iki padişahı da tahttan indiren gruptu. Her ne kadar kendisini bu paşalar tahta çıkarmış olsa da onlara güvenmiyordu. Bu sebeplerden Sultan Abdülhamid zamanla paranoyalar geliştirmeye başladı. Abdülhamid'in talimatı ile 27-29 Haziran 1881 tarihleri arasında Yıldız Mahkemeleri kuruldu. Yıldız Sarayı'nın bahçesinde kurulan bu çadırdan mahkemelerde Sultan Abdülaziz'in ölümünden sorumlu tutulan aralarında Mithat Paşa, Hüseyin Avni Paşa gibi isimlerin de bulunduğu kişiler yargılanmaya başladılar. Mahkeme aralarında Mithat Paşa'nın da bulunduğu 9 kişiye idam, diğer sanıklara ise çeşitli cezalar verdi. Sultan Abdülhamid verilen idam cezalarını Taif şehrinde çekilmek üzere müebbet hapis cezasına çevirdi. Taif'te çok zor şartlar altında mahkumiyet yaşayan Mithat Paşa 8 Mayıs 1884 gecesi hücresinde muhafızlar tarafından boğularak öldürüldü. Mithat Paşa'nın ölüm emrini Sultan Abdülhamid'in verdiği ileri sürülmüşse de gerçek tam olarak anlaşılamamıştır. Bu konuda yorumları size bırakıyorum. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Sultan Abdülhamid saltanatı boyunca çeşitli yayınlara sansürler uygulatmış, yayınlanan matbuatta ise bazı kelimeler sansürlenmiştir. Yayınlanması yasak olan kelimelerden bazıları bomba, ihtilal, dinamit, istibdat, hürriyet, cumhuriyet, meclis, parlamento, anayasa ve sosyalizmdir. Ayrıca Sultan Murat'tan dolayı yazılarda Murat yerine Mirat ve Veliaht Şehzade Reşat'tan dolayı Reşat yerine de Neşet kelimelerinin kullanıldığı bilinmektedir. Sansürlenen kelimeler arasında en dikkat çekici olanı burun kelimesidir. Bunun sebebi ise Sultan Abdülhamid'in burnunun normalden biraz daha büyük olması ve bunun alay konusu edilmesinin istenmemesidir. Sultan Abdülhamid son derece dindar bir insandı. Bunun yanı sıra tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın anlatımına göre gençliğinde içki içerdi. Fakat geçirdiği bir araba kazasının ardından içkiyi bırakmıştır. Ayrıca sigara kullandığı da bilinmektedir. Abdülhamit döneminde saraya bağlı güçlü bir istihbarat ağı oluşturulmuştu. Özellikle muhaliflere yönelik jurnal adı verilen istihbarat bilgileri saraya iletilir, bu bilgiler karşılığında muhbirlere para ödenirdi. Bu jurnallerin bir kısmı doğru olmadığı halde sırf para için uyduruluyordu. Jurnallerin bir kısmının doğru olmadığı saray tarafından da bilinir ancak istihbarat ağına zarar gelmemesi adına yine de müdahale edilmez, bilgiler karşılığında ödemeler yapılırdı. Sultan Abdülhamit döneminde meydana gelen dikkat çekici olaylardan biri de Er Halim olayıdır. 1897 yılında Manastır'da Rus konsolos Alexander Rostkovski bir karakolun önünden geçerken karakolda nöbet tutan asker Sivaslı Er Halim'in kendisini selamlamadığı gerekçesiyle kırbacıyla Halim'e vurmaya başladı. Bunun üzerine asker tüfeğiyle ateş ederek Rus konsolosu orada vurarak öldürdü.
Olaydan sonra kurulan Divan-ı Harp'te asker Halim ve olay sırasında yanında bulunan asker Er Abbas yargılandılar. Ve Halim konsolosu öldürdüğü için, Abbas ise olayı engellemediğinden idam cezasına çarptırıldılar. Cezaların uygulanabilmesi için Sultan Abdülhamid'in onayı gerekmekteydi. Rostkovski askeri dövdüğünden ve olay nefsi müdafaa olarak gerçekleştiğinden sultanın cezaları hapis cezasına çevirmesi beklenirken Abdülhamid Ruslardan çekinmiş, cezaları onaylamış ve derhal uygulanmasını emretmiştir. Bu konu ile ilgili daha önce ayrı bir video yapmıştım. Eğer izlemediyseniz üstteki linke tıklayarak o videoyu da izlemenizi öneririm. Sultan Abdülhamid ile ilgili en çok tartışılan bir diğer konu ise kaybedilen topraklardır. Kimileri Abdülhamid Han'ın yabancılara bir karış toprak vermediği iddiasında bulunsa da maalesef gerçekte Abdülhamid döneminde kaybedilen toprakların tamamı Kıbrıs dahil 1.592.806 kilometre karedir. Sultan Abdülhamid Han İttihat ve Terakki, Jön Türkler gibi oluşumların baskıları ile 30 yıl aradan sonra 23 Temmuz 1908 tarihinde Meclisi Mebusan'ı yeniden topladı ve ikinci Meşrutiyet ilan edildi. İkinci Meşrutiyet'in ilanından yaklaşık 9 ay sonra İstanbul'da 31 Mart olayı adı verilen gerici bir ayaklanma çıktı. İsyancılar meşrutiyetin kaldırılması, padişahın mutlak hakimiyeti ve şeriat ilkelerinin uygulanması gibi taleplerle ayaklandılar. Ayaklanmanın Selanik'ten gelen hareket ordusu tarafından bastırılmasının akabinde Meclis-i Mebusan kararı ile Sultan Abdülhamit tahttan indirildi ve yerine Şehzade Mehmet Reşat padişah olarak tahta geçirildi. Abdülhamit Han ise Selanik'te bulunan Alatini Köşkü'nde zorunlu ikamete tabi tutulmuş, Balkan Savaşı sırasında Selanik'in düşme tehlikesi ortaya çıkınca İstanbul'a getirilerek Beylerbeyi Sarayı'nda ikamet ettirilmiştir. Abdülhamit Han, Beylerbeyi Sarayı'nın 8 numaralı dairesinde 10 Şubat 1918 tarihinde 75 yaşındayken kalp yetmezliği nedeniyle vefat etmiş, ardından naaşı 2. Mahmut Türbesi'ne defnedilmiştir. Osmanlı Devleti'nin en buhranlı dönemlerini yaşarken tahta çıkan Abdülhamit Han, devletin dağılma döneminde 33 yıl hüküm sürmüş ve Osmanlı Devleti'nde mutlak hakimiyet sağlayan son padişah olmuştur. Kimi tarihçilere göre devletin çöküşe giden yolunda kaçınılmaz sonunu geciktirmiştir. Sevenlerine göre Ulu Hakan, sevmeyenlerine göre Kızıl Sultan. Her nasıl anılırsa anılsın, gerçek olan şu ki tahta çıktığında dağılmakta olan bir devleti devralmıştır. Ve Sultan Abdülhamid'in yerinde kim olursa olsun mevcut şartlarda ondan daha başarılı olacağı ihtimali olmadığı gibi tarihimizin de önemli bir figürü olarak yerini almıştır. Sultan Abdülhamid ile ilgili sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sultan Abdülhamid gibi bir figürü bu kısa videoda olabilecek şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Şüphesiz bu konu çok daha uzun konuşulmaya ihtiyaç duyulan bir konudur. Ancak şimdilik bu özeti paylaşabiliyorum. Bitirirken her zamanki gibi kanala abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, esen kalın.